Bazı tabii bunun istatistikleri şu açıdan okuyacağım. Yani sadece dünyada ne kadar yaygın fenomen, genel şiddet ve cinsel şiddet kadına karşı anlamamız için, yani bu Türkiye, İslam dünyası falanla kısıtlı bir sorun değil. Mesela bu Birleşmiş Milletler'in kadının statüsüyle ilgili bir e, komisyonu var. Onun verisi iki bin yılındaki. Buna göre bütün dünya kadınlarının bir bölü üç hayatında fiziksel şiddet veya e, cinsel şiddet görmüş. Hayatında en az bir kez. Dikkat edin, yani dünyadaki bütün kadınların bir bölü üçü görmüş. Yani oldukça yüksek bir rakamdan bahsediyor. Amerika diyoruz işte çok şey bir ülke. Beş Amerikalı kadından biri hayatında en az bir kez e, tecavüz teşebbüsüne uğramış. iki bin on verisi bu. Dikkat edin, beş tane Amerikalıdan her beş kadından bir tanesine hayatında en az bir kere tecavüz teşebbüsü olmuş. E, her yüz erkekten de üçünü olmuş. Erkeklerde yüzde üç oran, kadınlarda yüzde yirmi tecavüz teşebbüsü. Hayatında en az bir kere şiddete uğramışları soruyorlar dünyada ne kadar. Tabii bu polise bildirilenlerden olduğu için bu son veri, polise bildirilmeyen ülkeleri burada tespit etmek mümkün değil. Ama polise bildirimler üzerinden mesela Azerbaycan'da yüzde on iki hayatında en az bir kere şiddete uğrayan. Avustralya'da yüzde kırk sekiz, Çekler'de yüzde elli bir, Almanya'da yüzde otuz sekiz, İsviçre'de yüzde on, Türkiye'de yüzde kırk, Peru'da yüzde kırk iki, Kanada'da yüzde sekiz, Arnavutluk'ta yüzde dokuz. Mesela hani maddi şeye göre koysanız Almanya Türkiye'ye yakın.
İlginç veriler.
Ee, Arnavutluk bir anda e, fakirlerde daha az deseniz Arnavutluk yüzde dokuz ama Kanada yüzde sekiz. Yani e, bir bakıyorsunuz hiçbir kritere göre sınıflamanız mümkün değil.
Uymuyor.
Yani hiç ummadığınız ülkede
İşte inanç boyutu üzerinden yorumlamanın doğru olup olmayacağı meselesine bir veri aslında.
o da mümkün değil. Yani dikkat edin, yani işte ne kadar farklı inançlarda ne kadar çıkıyor. İşte Peru'da yüzde kırk iki çıkıyor, Kanada yüzde sekiz, Arnavutluk yüzde dokuz. Veyahut da şeyde var yine polise kayıtlı tecavüz saldırılar üzerine düşünsek iki bin altı verisi, bu da Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi'nin verileri. Onun o, o verileri. Her yüz bin kişide kaç kişi polise kayıtlı tecavüze uğramış? Kenya'da yüz binde üç buçuk, Fas'ta üç virgül dört, Amerika'da otuz virgül üç, evet, Meksika'da on iki virgül sekiz, Arjantin'de sekiz virgül üç, Türkiye'de iki buçuk, İsrail'de on dokuz, İsveç'te kırk nokta altı, Almanya'da dokuz virgül dokuz, Yunanistan'da Türkiye'ye çok yakın iki virgül dört.
otuz.
Yani biz baktığımızda polise kayıtlı şeylerde dünyadaki birçok ülkeden daha gerideyiz.